Türkiye, 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından yaralarının sarılması için çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşların geçici barınma alanları için yapılan çalışmalara ek olarak Düzce Valiliği de harekete geçti. Türkiye genelinde devlet destekli tek konteyner üretim merkezini kuran Valilik, İl Özel İdaresi ve ilgili kamu kurum ve kuruluşların destekleriyle üretim merkezi sayısını Düzce'de 5'e yükseltti. Depremzedeler için banyosu, mutfağı ve mutfak dolapları ile birlikte üretilen konteynerlar Düzce Kamyoncular Kooperatifi tarafından da deprem bölgelerine taşınıyor, depremzedeler sıcak yuvalarına kavuşuyor. Düzce Valisi Cevdet Atay, deprem bölgesindeki valilerimizle iletişim içerisindeyiz. Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Biz de burada daha insani şartlar içerisinde banyosu, tuvaleti olan sağlıklı barınma yerlerine vatandaşlarımızı kavuşturalım diye hızlı bir şekilde konteyner üretimine geçtik şeklinde konuştu.
Şu an çalışan bilinmiyor mi abi?
Evet.
Biz sürekli bu valilerimizle, mülkidar amirlerimizle iletişim içerisindeyiz. Herkes elinden gelen bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz de buradan daha insani, içerisinde banyosu, tuvaleti olan, yatak odası olan, mutfağı olan ve sağlıklı bir barınmaya oradaki vatandaşlarımızı kavuşturalım diye hızlı bir şekilde burada konteyner üretimine geçtik. Tabii ilk başta şöyle konteyner, şimdiye kadar konteyner falan üretmemiştik. Bize dediler ki en fazla 3 tane yaparsınız, 5 tane yaparsınız. Yani şunu ifade etmek istiyorum. Allah'ın hamdolsun bugün, dün 55, bugün 70 tane günlük gönderiyoruz, onu söyleyeyim. Bugün 490'ıncısını gönderiyoruz konteynere. İnşallah 2-3 ay içerisinde biz 10 binleri bulacağız diye ifade ediyorum. Yani şunu Düzce'nin gurur duyması gerekiyor. Burada Düzce'nin herhangi bir kaybı da yok, onu da söyleyeyim. Yani burada biz iş gücünü bir araya getirdik. Burada fabrikalarımızdan ürünlerimizi alıyoruz, yapıyoruz, gönderiyoruz. Orada vatandaşlarımız bir an önce sıcak yuvalarına kavuşsun diye elimizden geleni yapıyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasa hakkını kullanmasıyla kesinleşen ve 14 Mayıs tarihinde yapılacak olan genel seçimler öncesi AK Parti milletvekili aday adaylığı başvuruları başladı. Bu kapsamda Düzce'nin tanınan iş insanlarından Özkan Çakır, AK Parti Düzce milletvekili aday adaylığı için başvurusunu yaparak dosyasını AK Parti İl Yönetim Kurulu üyesi ve İl Sekreteri Ali Sürer'e teslim etti.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu güzel bir gün. Ülkemizin yönetmesiyle alakalı, yönetilmesiyle alakalı AK Parti'mizin bugün milletvekilimizin aday adaylık başvurumuzu yaptık. Öncelikle sizin aracılığınızla deprem bölgesinde yaşayan, vefat eden halkımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara acil şifalar diliyorum yaralarımıza. Önce ondan başlamak isterim. Ben Düzce'deyim. Düzce'de 1968 yılında dünyaya geldim. Gümüşova kökenli olarak Düzce'de uzun yıllardır, yaklaşık 35 yıldır ticaretle meşgulüm. Düzce'nin Sivil Toplum Örgütü Ticaret Sanayi Odası'nda yaklaşık 20 yıldır ciddi görevlerde bulundum. Yönetim Kurulu Başkan Vekilliğine kadar her kademesinde çalıştım, komite başkanlığında. Şu anda hala meclis üyesi olarak devam ediyorum. Düzce'mizin, sanayimizin, iş kesimimizin, iş camiamızın tüm ihtiyaçlarınızı en iyi bilen arkadaşlarınızdanım. Düzce'mizin neye ihtiyacı var, nasıl bir çözüme ihtiyacı var, nasıl sorunları çözülür, bunu en iyi vakıf olanlardan birisi. Umarım birlikte Cumhurbaşkanımızın vizyonunda 2023, 2053, 2071 vizyonuna biz de Düzce'mizde kendi vizyonumuzla beraber Cumhurbaşkanımızın vizyonunu entegre ederek biz güzel bir çalışmayla Düzce'mize hizmet ederiz inşallah. Ama biz öncelikle ben Özkan Çakır olarak nasip olur da Biz milletvekili, milletin vekili olursak biz sadece Düzce'nin de vekili değil, aynı zamanda ülkemizin de vekili olacağız. Türk dünyasının da vekili olacağız. Müslüman dünyasının da vekili olacağız. Hatta Müslüman olmayan mazlumların da vekili olacağız. Umarım buradan ağrı, Düzce'den ağrı tüm İslam'a, İslam alemine, İslam dünyasına, insanlığa, her şeyden önce insanlığa hizmet ederiz diye düşünüyorum. Umarım birlikte başarırız. Bu konuda bizlere de yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Sizlere de buraya kadar zahmet ettiniz geldi. Tüm basın kuruluşları arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Düzce'mizin tüm halkı sizin aracılığıyla selamlarımı iletiyorum. Desteklerini bekliyorum. İnşallah birlikte başaracağız diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Kaza gece saatlerinde Düzce şehir merkezinde bulunan İstanbul Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre şehir merkezinden Atatürk Devlet Hastanesi istikametine gitmekte olan Emrah T idaresindeki 34 TT 4843 plakalı motosiklet Kızılay Işıklı Kavşak'tan geçtikten sonra Atatürk Devlet Hastanesi'nden gelerek nöbetçi eczaneye dönmeye çalışan Yusuf E'nin kullandığı 81 FB 272 plakalı arazi aracıyla çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü yere savrularak yaklaşık 15 metre sürüklendi. Kazada motosiklet sürücüsü yaralandı. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine acil sağlık ekipleri gelerek yaralı motosiklet sürücüsüne ilk müdahalesini yaptı. Yaralı motosiklet sürücüsü Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılırken trafik ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı. Düzce Belediyesi can dostların yaşam haklarını korumaya devam ediyor. Sokak hayvanlarına gösterilen hassasiyet girdikleri noktalarda mahsur kalanlar için daha hassas yürütülüyor. İtfaiye Müdürlüğü sabah saatlerinde vatandaşların ihbarı üzerine Kiremit Ocağı Mahallesi'nde 4 katlı binanın boşluk alanında mahsur kalan kedinin yardımına koştu. Yüksekten halat sarkıtılarak kedinin bulunduğu noktaya ulaşan ekipler kediyi mahsur kaldığı yerden sağ salim kurtararak hayvan konuk evinde görevli veterinerlere ulaştırdı. Daha sonra başka bir ihbarı değerlendiren ekipler katı atık tesisi havuzunda bir köpeğin mahsur kaldığı bilgisi üzerine olay yerine hareket ederek köpeği kurtardı. Aziziye Mahallesi'nden gelen bir diğer ihbarı değerlendiren ekipler ise havalandırma boşluğunda mahsur kalan kedi için kurtarma operasyonu başlattı. Uzun uğraşlar sonucu kediyi mahsur kaldığı yerden kurtaran ekipler kediyi mahalle sakinlerinin isteği üzerine doğal yaşam alanına bıraktı.
Ne durumdasın? Ha, Ekrem abi geldi abi. Geldi. Orada şimdi. Çekin biraz daha. Bunu bilmiyorum. Kaçar mı?
Geliyor. Şaka geliyor.
Tamam.
Neredesin?
Seçimin orası.
Düzce'de Zahidül Kevseri yurdunda kalan depremzedelere yönelik moral ve motivasyon etkinlikleri devam ediyor. Bu çerçevede Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde faaliyetlerine devam eden Bahçeşehir Gençlik Merkezi gönüllüleri yurtta kalan depremzede çocuklara sinema etkinliği gerçekleştirdi. Yurdun hemen yanında bulunan Profesör Doktor Necmettin Erbakan Kütüphanesi'nde düzenlenen Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Oya Kocaman, Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü personelleriyle birlikte Düzce'de görev yapan sağlık çalışanlarına 14 Mart Tıp Bayramı sürprizi yaptı. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ni ziyaret eden Başkan Yardımcısı Kocaman ve belediye personelleri fedakarca çalışan sağlık çalışanlarını tek tek dolaşarak 14 Mart Tıp Bayramı dolayısıyla hazırladıkları hediyeleri teslim etti. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün selamlarını da ileten ekip sağlık personellerine çalışmalarında başarılar dileyerek günlerini kutlamayı da ihmal etmedi. Düzce Belediyesi meslek edindirme kursları vatandaşlar tarafından büyük ilgi görüyor. Birçok kişi kursa gelerek hem meslek hem de hobi ediniyor. Kursiyerlere Düzce Sağlık Müdürlüğü tarafından ilk yardım farkındalık eğitimi verildi. Kursu başarıyla bitiren kursiyerlere sertifikaları Düzce Sağlık İl Müdürü Doktor Yasin Yılmaz tarafından takdim edildi. Doktor Yılmaz ilk yardım eğitiminin çok önemli olduğunu belirterek toplumda ilk yardım bilincinin geliştirilmesi, ilk yardım eğitimi almış kişilerin sayısının arttırılması ve konuya gereken duyarlılığın gösterilmesi amacıyla başlattığımız ilk yardım farkındalık eğitimlerimize devam edeceğiz dedi. Düzce Cumhuriyet Başsavcılığınca kaçak tütün ve tütün mamullerine yönelik olarak başlatılan soruşturma çerçevesinde KOM Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Akçakoca ilçe merkezinde tütün ve tütün mamulleri ticareti yapan 5 iş yeri ve 2 ikamete baskın düzenlendi. Yapılan aramalarda 233.420 adet içi tütünle doldurulmuş makaron sigara, 1.445.000 adet boş makaron, 623 kilogram paket kaçak tütün, 140 kilogram açıkta bulunan kıyılmış tütün, 60 paket nargile ve pipo tütünü, 6 adet elektronik sigara, 19 adet elektronik sigara likidi ele geçirildi. Konuyla ilgili olarak 6 şüpheli şahıs hakkında 5607 sayılı Kaçakçılık Kanunu'na muhalefet suçundan adli işlem yapıldı.
Türkiye İstatistik Kurumu illere göre geçtiğimiz Şubat ayında yapılan konut satışlarını açıkladı. Yapılan açıklamaya göre Düzce'de 437 konut satışı yapıldı. Konut satışlarında geçtiğimiz yıl Şubat ayına göre %25, Ocak ayına göre %19,8 azalma yaşanması dikkat çekti. 2023 yılı Ocak ayında 545 konut satılırken 2022 yılı Şubat ayında 583 konut satılmıştı. Uzmanlar konut satışlarında yaşanan düşüşün sebebinin 6 Şubat'ta yaşanan ve 11 ilimizde yaşanan deprem felaketi olduğunu ancak önümüzdeki dönemde satışların yükselmesini beklediklerini belirtti. Düzce'de Şubat ayında 159 yeni konut satılırken 278 adet ikinci el konut satışı yapıldı. Düzce'de 112 Acil Çağrı Merkezi'nin bilinirliğini ve farkındalığını arttırmak amacıyla tanıtım faaliyetlerine devam ediliyor. Bu dahilde Uzun Mustafa Anaokulu öğrencilerine öğretmenleri rehberliğinde faaliyetler konusunda bilgilendirmelerde bulunuldu. 112 Acil Çağrı Merkezi'nin hangi koşullarda arandığı ve neden meşgul edilmemesi gerektiği anlatıldı. Çocuklar anlatılanları can kulağıyla dinledi ve merak ettikleri soruları aktardılar. Öğrenciler kendilerine rol model olacak insanlarla bir araya geliyorlar. Bu dahilde Fehmi Öney Çocuk Evleri Sitesi Müdürlüğü, Hemdem Kafe'de rol model buluşmalarında İl Jandarma Komutanlığı personeliyle keyifli bir söyleşi gerçekleştirdi. Çocuklar merak ettiklerini sordu, jandarma abi ve ablaları cevapladı. Aziziye Mahallesi'nde yapımına devam edilen ve kendi elektriğini üretebilecek potansiyele sahip olacak olan Pazarkent'te sona geliniyor. Geçtiğimiz günlerde zemin betonu atılan pazar yeri 3 blok kırmızı, lacivert ve beyaz renklerde boyandı ve çevresinde otopark ve kaldırımlar yapıldı. Pazarkent'in Nisan ayında açılması planlanıyor. İddiaya göre Adapazarı ilçesi Şirinevler Mahallesi Kangal Caddesi üzerinde İsmail Budak'ın depo olarak kullandığı ev Ocak ayından beri hırsızların meskeni oldu. Farklı tarihlerde birçok kez eve giren şüpheli veya şüpheliler birçok inşaat malzemesini çaldı. Malzemelerin bulunduğu eve giren Budaksa gördüğü manzara karşısında şok oldu. Budak, çalınan malzemelerinin yanı sıra evin duvarlarına yazılan yazıları da görünce adeta çileden çıktı. Hırsızlar tarafından evin duvarına yazıldığı iddia edilen "Baba biraz dağıttım, hakkını helal et. Cidden paraya çok ihtiyacım vardı. En kısa zamanda söz ödeyeceğim. Lütfen küfür etme" yazısı da dikkatlerden kaçmadı.
Onu spreyle yazmış. Sprey bitince artık bir de küfür edeceğimizi bildiği halde öyle yazmış. Tabii etmedik de insanlık namına. Hırsızlıktan sonra zaten buraları boşalttım. Yani vardı malzemeler. Çoğu gittiği için zaten önemli malzemelerim çalındı. Kalanları da arkadaşım ev dükkanına taşıdığım için yani buraları boşalttık hep. Sadece odunları bıraktım. Burada dalga geçer gibi de yazı yazmış. Bunlar da benim boyalarımla yazmış zaten. Ya böyle bir hırsızlık görmedim ben hayatım boyunca. Zaten 5-6 kere girmiş, 7 kere girmiş, kaç kere girmiş bellisi yok. Tam ihtiyaçtan var diye yazmış yazıyı ama ihtiyacı varsa bize söyleyebilirdi. Biz de ne gerekiyorsa, ne ihtiyacı varsa alırdık yani öyle bir insan değiliz zaten. Ama bu zaten bayağı bir ihtiyacı yok yani bir kere girmemiş. 5-6 kere, 7 kere girmiş. Bu ihtiyaçlıktan çıkmış yani bildiğin utanmazlığa girmiş. Dalga geçer gibi bunu yazmış. Bir girdim içerisi darmadağın. Yani hırsız bayağıdan beri giriyormuş. Yani kameralardan takip ettik. Adam bir sürü malzemeyi almış. Yani inşaat malzemelerini almış. Spiral taşlarımı çalmış. Yani 100-150 milyarlık malzemem şu an yok. Dükkanımı kira vereceğim için burayı depo olarak kullanıyorum. Yani malzemelerimi taşıdım buraya. Spiral taşlarım, kırıcılarım, kepçenin malzemeleri. Kiraya vereceğim için buraya taşımak zorunda kaldım. Malzemelerim çalındığını gördüm. İçeri girdim, haraptı. Bayağı bir karışıktı. Yani ocaktan beri bütün malzemeleri çalıyorlar. Ara ara girdiğimden beri hala geliyorlar. Arka taraftan giriyor. Malzemelerimi çalıyor. Yani kapıyı da patlatmış. Kapılar kilitli yani sonuçta. Yani buraya bilerek de tahta koydum. Yani tahta çaktım, sıkıştırdım. Camı da kırmışlar. Ben ne yapacağımızı bilmiyorum yani. Sağ olsun polisler de ilgileniyor. Ama hala bir netice yok. 2 ay oldu. Çalınan malzemelerim 100-150 milyarlık bir mağduriyetim var. Bayağı bir zarardayım. Harabe gibi gözüküyor ama yani burada komşular var zaten. Herkes bizi bu mahallede tanıyor. Çocukluğumuz burada geçti. Yani 33 yaşındayım dediğim gibi hiç bu zamana kadar bir hırsızlık olmadı bu mahallede. Ama şu bir sene içinde arkalarda şu an 4 tane yere girmişler. Ya bunlar ekip diyorum ben. Yani bu kadar rahat, bu kadar profesyonel. Yani sabah adam kendi evi gibi 6.30'da çıkıyor buradan. Yani şuradan giriyor, öteki başkası komşumuzun yan komşudan giriyor ama bu kapıdan çıkıyor. Yani bunu çözemedik hala. Yazılar var içeride. İçeride dalga geçer gibi yazı yazmış. Baba diyor tekrardan hakkını helal et ödeyeceğim falan gibi bir şeyler yazmış. Gülücük koymuş dalga geçer gibi.
Yani herkes sinirli olabilir, aksi olabilir. Yani bu yazması bile tahrik etme gibi geliyor. Yani eski gözükebilir ama burada hep teyze kalıyordu zaten. Biz teyzeden aldık bir tane. 3 sene önce falan aldık. Evi tadilat yapacaktım. Biraz borçlardan dolayı yapamadık. Bizim burayı boşaltmamamızın sebebi işte çalıştığımdan dolayı geç geliyorum. Akşam zaten karanlık oluyor çünkü ışıklar da yok. Taşıma vaktim olmadı çünkü çok malzeme vardı ve çok ağırdı. Ama ondan sonra kapılara bir şeyler çaktım tekrardan. Ama kapıyı tekrardan kırıp girmiş. Komşular da çok yakın ama görmemişler. Bir daha gelip cesaret edemez diye yapmak istedim. Tahta dediğim gibi kapıları da daha da güçlendirdim ama adam çok profesyonel. Yani çok rahat diyeyim yani, böyle kendi evi gibi rahat buradan giriyor. Oradan giriyor, buradan çıkıyor daha doğrusu, pardon. Yani buradan bir çıkışı var zaten, görün. Yani yolda geçen biri görse kendi evi zanneder. Yani ağaç motorumu almış zaten. Öteki yerden komşunun kamerasından gözüküyor. Yani yürüyerek bir elinde ağaç motoru, bir elinde öteki malzemelerim. Buraya mesken tutmuş. Şeyde kamerada izlediğim gibi bir kişi değil. 3-4 kişi. Çünkü üçü de değişik. Yani aynı kişi değil. Bunlar bir ekip bence. Yani zaten korkumuz var. Şu an can güvenliğimiz de yok. Kendi oturduğum gerçek eve girme olayları olabilir. Hepsinin kilidini değiştirdim kapılarımın. Diyecek bir şey bulamadım. İnşallah bulunur. Bulunmasını da çok istiyorum. Yani başkasının şeyi yanmasın. Konuyla alakalı polislerin de hala çalışması devam ediyor. Önceki hali böyle de bütün malzemelerim vardı. Görünüyor zaten merdivenlerim falan. Bunlar şimdi malzeme. İçerisine boşalttığım için malzemeler yok. Arkadaşın dediğim gibi yerine taşıdım.
Sakarya Altınküre Okulları öğrencileri Dünya Su Günü çerçevesinde suyun önemine dikkat çekmek için farkındalık çalışmasında bir araya geldi. Öğrenci ve öğretmenler hazırladıkları "Su hayattır, çok geç kalmadan suyu koru, onsuz olmaz" yazılı pankartlarla yürüyüş gerçekleştirdi. Adapazarı ilçesindeki Çark Caddesi üzerinde başlayan yürüyüş, vatandaşlara suyun doğru tüketimi hakkındaki broşür dağıtımıyla son buldu.
İdareli kullanmamız lazım her şeyi. Sizin için özellikle yeni nesil için.
Tükenmekte olan su kaynaklarını korumak için ne gibi önlemler alınır?
Ne gibi önlemler? Bak ben kendim olarak sana söyleyeyim. Ben çiftçiyim. Ben suyu en iyi değerlendirmek için salma sulama sistemini bıraktım. Teknolojik damlama sistemine geçtim. Suyu bu şekilde daha güzel tasarruf ediyorum. Tamam.
Korumalık amaçlı ve suyu kaynaklarımızı korumak amacıyla. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tükenmekte olan su kaynaklarını rejeneratif nasıl tasarruf yapıyoruz?
Çeşmeleri açık bırakmayız. Dişlerimizi fırçalarken çok fazla suyu açık bırakmayız. Kapatırız.
Hayattır. Su
Tükenmekte olan su kaynaklarımızla ilgili farkındalık oluşturabilmek adına bugün ilkokul öğrencilerimizle birlikte Çark Caddesi'ndeyiz. Çeşitli sorular yönelterek öğrencilerimizin farkındalık oluşturmasını amaçladık. Etkinliklerimiz devam ediyor. Öğrencilerimizin hazırlamış olduğu soruları karşılaştığımız kişilere yönelttik. Tükenmekte olan su kaynaklarımızla ilgili farkındalık oluşturmaya amaçlıyoruz. Su kaynaklarımızı nasıl korumalıyız? Kirlenen sularımıza karşı nasıl çalışmalar yapmaktayız? Bu konularla ilgili görüşmeler yaptık bugün öğrencilerimizle.
Küresel ısınmayla birlikte su kaynaklarının tükendiğinin farkındayız. Tükenen su kaynakları gerçekten bizim için çok büyük problem olacak önümüzdeki yıllarda. Zaten mevsimlerin değişmesi, yağmurların azalması da su kaynaklarının tükenmesine sebep oluyor. Biz de bunun için 22 Mart Dünya Su Günü'nde öğrencilerimizle bir etkinlik yapmak istedik. Çocuklarımızla burada röportajlar yaptık, broşürler dağıttık ve pankartlar eşliğinde yürüyüşlerimizi gerçekleştirdik. Bir nebze de olsa farkındalık yaratma adına çalışmalar yapalım istedik.
Bugün arkadaşlarımla birlikte 22 Mart Su Günü ile ilgili bir tane etkinlik yaptık arkadaşlarımızla ilgili. Burada suyu korumamızla ilgili bazı sorular sorduk. Dişlerimizi fırçalarken, ellerimizi yıkarken suyları mutlaka dişlerimizi böyle başladığımızdan itibaren suyu kapatmamız gerekir. Suları boşa harcamayalım.
Suyun her zaman tüketilmesinin azaltılması ve de su kaynaklarını korumamızı.
Bolu'nun Mudurnu ilçesinin yüksek kesimlerinde karların erimesiyle birlikte yeşil alanlar ortaya çıktı. Hava sıcaklıklarının da yükselmesiyle birlikte geyikler ilçenin yüksek kesimlerindeki köylere indi. Ormanlık alanlarda yiyecek bulamayan hayvanlar köylerde bulunan tarlalardaki otları yiyerek beslendi. Yola yakın kısımda beslenen geyiklerin araç seslerine aldırış etmeden otlaması ise dikkat çekti. Yiyecek bulmakta zorlanan ve aç kalan dişi geyik ve erkek geyik otlarken görüntülendi.